Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muammer Akoğlu. Sabahleyin kalktık. Şimdi köpeklerimizin karnını doyuracağız. Hepsi yanımızda. Bizi bekliyor. Ve ondan sonra da köpeklerimizi doyurduktan sonra koyunlarımızı çıkartacağız. Bugün böyle bir video yapacağız. Desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Her şey için şimdiden teşekkürler. Benim favori köpeğim Çakır. Aslan oğlum benim. Çakır. Kimmiş oğlum bu? Çok güzel bir köpek. Bayılıyorum bu köpeğe. Bana göre safkan. Bunun için de yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl, ne şekil, beğendiniz, beğenmediniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Her şey için şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar. Şimdi köpeklerimizin ekmeklerini veriyoruz. Al İnci. Aksım. O İnci'nin. Bir tanesi Çakır'ın. Çekil oğlum. Bu da Barut ve Efe'nin. Şşt. Çekil. Gel Barut. Gel. Al Barut. Efe orada yiyor. Efe terbiyesizlik yapıyor ya. Barut'u boğuyor. Şimdi belki az veriyorsun diyebilirsiniz. Yani akşamüstü doyuruyorum. Şimdi atıştırmalık.
Efe. Oğlum. Yapma. Yapma, sen çocuksun. Sen çocuklar da dövüyorsun zaten. Gel. Pek insan canlısı değil. Pek yaklaşmıyor adama. Ama bilmiyorum yani. Ama çok güzel bir hayvan. Akıllı. Hiç kimseye yaklaşmıyor. Hele yabancıya var ya, kesinlikle. Bunu sevebilmek için 3 gün bu tel örgünün içinde gezdirdik. 3 gün tel örgünün içinde hiç kimseye yaklaşmadan gezdi. 3. günün sonunda geldi. Yedin mi Çakır? Yedin mi oğlum? Aferin benim oğluma. Şşt. Çekil. İnci. Bak İnci yiyememiş bile. Fazla gelmiş İnci'ye. Onu da alalım. Çekil. Gene şöyle yapalım. Gel Barut. Al, al kızım. Barut. Gel. Hayır oğlum. İnci çok az yiyor. Neden öyle yapıyor bilmiyorum ama. Yani hiç yemiyor denecek kadar az yiyor. Şşt. Terbiyesiz köpek. Sırada koyunlarımızı çıkartmaya gidiyoruz. Sıra koyunlarımıza geldi. Kapımızı açtık. Ve koyunlarımız çıkıyor. Bunlar benim favorilerim. Akkaraman. Şşş.
Bunları çıkartmıyorum. Bu üçlünün yemini ayrı veriyoruz. Bu çıkacak dışarı. Terbiyesiz kalıyor da. Bunu çıkartacağım. Bu üçlünün yemini veriyorum. Suları karşıda zaten. Bunlar yemini yiyip suyunu içiyorlar. Kıtır kıtır yem bakalım. Sırada Çakır Beyleri bırakmak var. Gel. Evet. Hadi bakalım çocuklar. Hadi. Şşt. Artık araziye yayılmaya gidiyorlar. Değneğimizi de alalım. Biraz yamuk yumuk oldu ama oldu yani. Bu artık gelmiyor. Çakırdan sonra artık küstü. Ben de ona küstüm zaten. Kendi bilir. Paşacık. Pişt. Bu ağaçları hep yediler. Aynı böyle eşek gibi kemirdiler hepsini ağaçların. Şuna bak ne hale getirdiler ağaçları. Burada bir tane ağaç kalmadı. <laughs> Yenmedik. Hepsini yemişler. Evet. Çakır. Çakır. Benim oğlum. Safkanlık konusunda sizlerden de bir görüş alabilir miyim? Yani her şeyle bana göre safkan bir hayvan. Çok güzel bir hayvan. Bana göre safkan. Sizlerden yorumlarınızı bekliyorum. Safkan ya da değil gibi. Ama bana göre safkan. Siz ne dersiniz deyin. Hadi kızım.
Evet. Köpekler arazideki traktörlere kızıyorlar. Bunların böyle önünde durmazsam bunlar saniyesinde Kırıkkale'ye varırlar. Çok süratliler. Hem ayakları hem çeneleri. Köpeklerimiz çayıra girdi. Tehlikeli olabilecek her yeri geziyorlar. Barut koyunu bırakmıyor. Davarın yanını hiç bırakmıyor. Diğerleri ne kadar tehlikeli yeri varsa her tarafı geziyor Efe ile Çakır. Efe Çakır'ı hızlandırıyor. Çakır kopuyor. Biraz yavaş olsalar, insanı yormasalar çok güzel olacak ama çok hızlılar. Önünden çekildiğin zaman bir daha yetişme imkanın olmuyor. Ta ki gideceği yere varana kadar. Evet, Efe göründü. Çakır hala koşturuyor sağa sola. Karşıdan geçti. Bu kuzumuz koyunu hiç bırakmaz. Sabit, sadece kokluyor. Kokuyu aldı mı sadece alarm veriyor. Böyle. Bu kara kuzumuz da topaldı. Ala kuzumuz. Ön ayağına kurt düşmüştü. Onda tedavisini yaptık. Aşağı yukarı 2 ay topal gezdi. Getirmedim tabii onu. Son bir aydır o da düzelmiş. Rahat yürüyor. Rahat yürüdüğü için de getiriyorum. Efe Beyler geldi. Çakır'ın da zillerin sesi geliyor ama kendi yok. Evet, kamışlığın içinden çıkıyor.
Aferin benim oğluma. Çok güzel ya. Ben bayılıyorum bu köpeğe. Yani davarın gezeceği yeri, koyunun gezeceği yeri önceden bir geziyor, dolanıyor. Ondan sonra geri koyunun yanına geliyor. Gelir gelmez de hiç şey yapmadan koyunun içine giriyor. Çakır. Böyle buralarda zaman geçiriyoruz ya işte, ne yapalım. Hayvanlarla uğraşıyoruz. Köpeklerimizle, koyunlarımızla, doğayla iç içe yaşıyoruz. Dediğim gibi daha önce videolarımda da belirttiğim gibi mandıramızın yanında hiç kimse yok. Bomboş bir arazide. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Yemeğimizi, bulaşığımızı. Aynen dediğim gibi geldi, koyunun içine girdi, yattı. Ama hala kafa dik. Bunlar neden bu kadar hızlı onu anlamış değilim. Yani çok aşırı derecede hızlılar. Yani durdurak yok. Durmuyorlar. 24 saat yayılsınlar, doymuyorlar. Hiç yattıklarını görmedim. Bir aydır yaylıyorlar böyle her gün. Hiç karınlarını doyup da yattığını görmedim. Ya daha önceden çok aç kalmışlar ya da yani cinsi böyle. Normalde karnı doyan hayvan yatar, dinlenir. Acıktığında kalkar, geri yayılır. Ama bunlarda dur yok. Dur yok, hiç yok hem de. Özellikle de lagunlarda.
Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna gelirken koyunlarımız yayılıyor. Hiç durmadılar daha. Yani 5 dakika soluklanmadılar yayılmaktan. Durmuyorlar. Doymuyorlar. Hala daha yeni çıkmış gibi yayılıyorlar. Nerelerine yiyorlar bu kadar bilmiyorum. Çakır Beyler yok, geziyor. Efe burada. Barut burada. Kamışlığın içine girdikten sonra nereye gitti bilmiyorum. Artık karşıya mı geçti, daha mı aşağılara gitti? Şöyle komple kamışlık burası. Havada yağmur havası var. Biraz sepeliyor gidiyor. Ama serin. Adam üşütüyor. Daha bir tek şu siyah koyunun yattığını gördüm. Diğerlerinde hiç yok. Doydum diyen hiç yok burada. Akkaramanlar yatıyor ara sıra. Biraz yatıyorlar, geri kalkıyorlar. Ama diğer lagunlar hiç daha durduklarını görmedim yani. Bir saniye durmuyorlar yayılmaktan.
İçlerinde en gıcık olanı şu, bu kulaksız. Kulağının yarısı yok. Yani ne kadar gıcıklık varsa hepsini yapıyor bu. Anlamıyorum derdi ne. Ama en yangazları bu. Şşt, yürü. Çekinmiyor adamdan hiç. Ama ben yaklaştım mı kaçıyor. At bile lafı dinliyor ama o yok. Onda yok. Yaramazlık dedim üstüne yok onu. Şuna bak, karnına bak ya. Çatlayacaksın, çatlayacaksın. Biraz daha yerse çatlayacağım. Gerçi hepsi aynı oldu ama. Karınlarını taşıyamıyorlar. Hala yayılıyorlar. Durmak yok. Niye bakıyorsun sen? Doydun mu? Yok, doymaz. Doyar mı? Eve gitme saati geldi. Bu tarafa toplandılar. Alıştılar akşam da yem yemeye. Şimdi eve gidelim, evde yem yiyelim diyorlar biraz da. Ha, neresine yiyeceklerse. Evet arkadaşlar. Saat 5, 5.30. Güneş batmak üzere. Biz de yavaş yavaş evimize gidiyoruz. Evimizde yalnız olduğumuz için erken gidiyoruz. Yani evde birçok işimiz var. Yemeğimiz var. Onun düzenlemesi var. Birçok işimiz var yani. Ondan dolayı birazcık erken gidiyoruz. Bir de buralarda su yok. Hayvanlar saat 10'da çıktı. 9-10 gibi çıktı.
9-10'dan beri susuz. Burada çay var. Evet, gökkuşağı var. Çayın suyunu içmiyorlar. Atık su kokuyor. Bundan dolayı koyunlar suyu içmiyorlar. İçmedikleri için mecburen evden içecekler. Evet, hepsi geçti. Sıra bende. Ve ben de geçtim. Evet. Dönüşümüz başladı. Evet arkadaşlar. Cümleten hayırlı akşamlar. Ben Muammer Akoğlu. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Desteklerinizden dolayı şimdiden genişleyen ailemize teşekkür ederim. Herkesi bu aileye bekliyorum. Her şey için sağ olun, var olun. Herkesten Allah razı olsun. Desteklerinizi bekliyorum.